Herkese yeni bir videodan daha tekrardan merhabalar arkadaşlar. Kaldığımız yerden lig yarışlarımıza, videolarımıza, yarış özetlerine devam ediyoruz. Bu ve bunun gibi videoların devamı için videoları beğenip yorum atmayı unutmayalım. Biliyorsunuz ki e, TikTok üzerinden canlı yayınlarımızı gerçekleştiriyoruz. Ankara Ligi neredeyse bitti. E, geçen video söylemiştim. E, iki video üstte geliyor bu arada. Haberiniz olsun. Hani yine iyisiniz. E, vaktim var. Atmaya çalışıyorum. Diğer Ankara Ligi'nin yarışı da gelecek. Ee, onun dışında zaten dediğim gibi bu çarşamba günü biraz gecikme durumum olacak. O yüzden yayını açmaya çok fırsatım olmayabilir. Geç çıkıyorum okuldan o gün. Oturup direkt bilgisayar oturmam gerekecek. Ee, o yüzden de öyle bir durum var ve şu anda görüyorsunuz. İlk virajda bize bir cisim yaklaştı ve o cisime biz çarptık. Vallahi o bize mi çarptı, ben mi ona çarptım bilmiyorum ama tek bildiğim onun orada olmaması gerekliydi. Yine yine yeniden sıralama seansında bir turda daha engelleniyoruz. Daha ilk turumuz Allah'tan. Yani bu son tur falan olsa büyük ihtimal hiç güzel şeyler söylemezdim şu anda da. Şunu da söyleyeyim. Maalesef ee, yarış kısmı kayıt olarak yok bende. Sebebini biraz sonra açıklayacağım. O yüzden yayın üzerinden aldım. Arkada hem benle Onur'un sesleri de gelecek biraz ama tabii ben sesleri kıstım, ne kadar benim sesimle karışır karışmaz bilmiyorum. Onu da şimdiden söyleyeyim. Kusura bakmayın şimdilik. Sıralama seansından sonra durumu açıklayacağım zaten. Şu anda da ilk turumuzda fena bir tur değildi aslında. Yani o hatalar yapmasak, ikinci sektörün hemen başında Ferhat abinin olduğu yerde de bir hata yaptık. Fark ettiyseniz ben konuşurken. Yani daha ilk tur. E, problem yok, iki hakkımız daha var. Belki üç hakkımız daha da olabilir ama hep birlikte e, bu sıralama seansında pole pozisyon almak için uğraşacağız. Şu anda da bir on beş nokta dört. Yani idealden çok uzak bir tur. Normalde ilk turlarda yani on beş nokta sıfır, on beş nokta bir, belki on dört nokta dokuz attığım oluyordu bazen zaten ama burada önemli olan, benim hedefim de en azından on dört nokta sekiz bandında kalabilmek sıralama seansı için. O dereceler bize poli getirebilir ki Ethem şu anda bir on dört nokta dokuz yetmiş dokuz attı ikinci hakkında. Ben de ikinci hakta şu anda o hataları düzelttim ve son sektöre girdik. Nokta beş saniye yakın bir girişimiz var. Arkadan kaymayla geldik. bir nokta bir kadar kaybımız var şu anda son sektörde maalesef ki. Son virajda o zamanın birazını biraz daha almayı başardık. Nokta dört yüz altmış saniyelik gelişim ve on dört dokuz yüz doksan üç. İkinci haklarda on dört nokta dokuz bandına inmeyi başardık ama Ethem'in turu on dört nokta dokuz yüz yetmiş dokuz.
That's you into P two. You're currently on the front row. Nice work.
Bakalım ona yetişebilecek miyiz? Ve artık sıralama seansındaki son hakkımızdayız. Son hakkımıza girmişken şunu da söyleyeyim. Yani gerçekten Macaristan'da pist pozisyon çok önemli. O yüzden burada pole almak için de ekstra bir çaba sarf ediyorum ki Halil de yine yok. Üstte ikinci hafta yine yok. O yüzden Halil'in olmadığı bu hafta sonunda en azından puan farkında maksimize etmemiz gerekiyor. En azından kapatıp öne geçmemiz gerekiyor. Bakalım başarabilecek mi? Şu anda da ilk virajı gayet iyi bir şekilde geride bırakmayı başardık. Burada da Özellikle bu virajda burada Apex'e sadık kalmamak gerekiyor. Bayağı dışarıdan gazı erken açarak dönmemiz gerekiyor ki şu anda da meyvesini alıyoruz. Binlerik derecelerle de, e, ilk sektörümüz gelişiyor ama ilk sektörümüz gayet iyi, onu da söyleyeyim. Şu anda da sektörde yirmi yedi sıfır altmış beş en hızlı sektör olmasa da şu anda gayet iyi bir şekilde ilerliyoruz. İkinci sektörde de o virajda özellikle bir tık daha hatamız vardı. Oradan da biraz süre kazanmayı başardık. İşte şikan kısmı belki de pistin en zor kısmı. Maalesef ki ufak hatalarla döndük. O körbe değmememiz gerekiyordu. Burada yaklaşık bir yüzde beş saniye bırakmış olabiliriz turun geri kalanında. Önümüzde Kadri Işık var. Umarım bizi engellemez kendisi. Kendisiyle aramız hiç iyi değil bu aralar, biliyorsunuz ki pist üzerinde de sıralama seanslarında da. Şu anda da nokta bir saniye kadar gelişimli elli üç nokta dört yüz yetmiş sekiz. İkinci sektörde de çok kuvvetliydik. O mor ışıkları yakmayı başardık ve tur zamanı olarak da gayet iyi bir turla geliyoruz. Şu anda burada bir nokta bir saniye kaybımız vardı. Gördüğünüz üzere onu da almayı başardık. Nokta iki saniyelik bir gelişimle beraber son virajı geride bırakıyoruz şu anda. Macaristan Hungaroring'de PADOK E-Spor'un dördüncü yarışı olan Hungaroring'de bir on dört sekiz yüzle beraber pole pozisyonunu almayı başarıyoruz. Arkada bakalım geliştirebilen olacak mı şu anda? Geçici pole bizde. Ethem evet şu anda deltası düşük ve turu bırakmış vaziyette. Arka taraflarda seans tamamlanırken Oğuz Yeğen, Mercedes pilotu, Halil'in takım arkadaşı, eski takım arkadaşım benim de kendisi şu anda gördüğünüz üzere göreceksiniz biraz sonra ben basarsam eğer Advance'e. Son haklarda iyi bir turla beraber ikinci sırayı almayı başardı. Yanımızdan başlayacak Mercedes pilotu. Oğuz'un startları çok iyi. E, o yüzden e, startlarda Oğuz'a karşı yerimizi korumak biraz kritik olacak. Ama maalesef ki bu gördüğünüz start yarışın gerçek startı değil. Tahmin edebileceğiniz üzere her zamanki gibi yayınlarda, hatta yarışların hemen hemen yarısında yaşanan bir problem. Sıralama seansında bir isim ceza aldığı için ve bunu fark etmediği için sıralama seansında, aslında ben görmüştüm ama dedim herhalde haklı bir ceza ki devam ediyoruz seansa deyip başlamıştık. Burada bu gördüğünüz şu an yapacağım savunmayı maalesef biraz çöpe atmış olacağız. Arka taraflarda san-, sanırsam Aston Martin pilotu Altay Şentürk kendisi cezalı beş sıra cezası aldığı için burada biz burada Oğuz'a karşı bakın görüyorsunuz. Aslında Oğuz çok iyi kalkmıştı. İç tarafı kendisine bırakıp dış taraftan dönmüştük ama burada işte milimetrik farklarla sanal güvenlik aracı çıkarken önde kalmayı başardık.
Virtual safety car deployed. Slow down and maintain a positive delta.
Garip pozisyonunu koruduk ama maalesef bu yarış burada patladı ve yeni lobiye doğru ilerliyoruz.
Virtual safety car is deployed. Okay, safety car deployed.
Güvenlik aracı devam etmedi ve bir sonraki lobiye geçtiğimizde dediğim gibi ben arada kaydı kapattım.
Medaldı ya. Ya ne medi Oğuz yapma. <laughs> Al işte Ardı ya.
Bir yirmi dakika falan geçti lobi tekrar başlayana kadar.
Al işte Ardı. Baba start çok zor olacak benim için.
Kaydı açmayı unutmuşum, o yüzden kaydı yayın üzerinden alıyorum.
Hadi bakalım. Haydi kolay gelsin.
Bakalım neler olacak, izleyip göreceğiz. Şu anda beş kırmızı ışık PADOK E-Spor Ana Ligi'nin dördüncü yarışı için sönüyor ve Hungaroring'de yarışa başlıyoruz. Diğer starta göre nispeten daha kötü kalktık. Oğuz da burada ortamları aldı. Şu anda görüyorsunuz stratejiler biraz değişmiş vaziyette. Bu bizim için biraz kötü oldu. Oğuz iyi de start almayı başardı ilk viraj doğru gelinirken. Dış taraftan dönmeye çalışıyoruz yine her zaman gibi. Oğuz biraz içeride kaydı galiba yanlış görmediysem. Yan yana şu anda Mercedes pilotuyla. Bu sefer daha önde geldi. Kendisinin tutuş avantajı olacak.
İkinci viraj için şu anda kendisi dışarıdan tutmaya çalışıyordu. Ayağını gazdan çekti ve yerimizi korumayı yine başardık. Start bizim için çok kritikti.
Savundum lan.
Derken arkada sarı bayraklar
A S C.
Aa, Oğuz patladı.
var Oğuz.
Aa!
Ya oğlum
Oğuz yarış dışı kaldı maalesef.
Oğuz'a ne oldu?
momentumu kaybettim ya.
Arka tarafta Ferhat Sucuoğlu ikinci virajı dönerken kendisine virajın çıkışına direkt arkadan
Çok geri düştüm ben.
Sana ha sen kaçtın.
değdirince
Kaçtın değil mi?
Ben
Hasar yok.
kendisi yarışı kalmış arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Ve güvenlik aracının çıkışında şu anda yarışı tekrardan başlatacağız. Burada tehdit altında kalmadan yarışı başlatmamız gerekiyor. Onur Oğuz'un kazasından ka- kaçmak için birkaç sıra geriye düşmüştü. Duymuş olabilirsiniz seslerden zaten. Ee, şu anda tehdit altında kalmadan düzlük kısaltarak biraz ilerlememiz gerekiyor. Çizgi hemen önümüzde ve şu anda gaza basıyoruz ve yarışı iyi bir şekilde başlatmayı başardık.
Başlattık.
Burada sert lastiklerle başlayıp ortamlara geçip yarışı bitirmeye çalışacağız.
iyi.
Ekstra güvenlik aracı periyotları da çıkarsa diye orta ve e, yumuşak hamurlar da burada yarışı bitirmeye yetiyor normalde. Hani ekstra pit yapmamız gerekirse diye belirtiyorum. Onun dışında şu an için sert lastiklerle stinti koşmamız gerekiyor. Arka tarafta iki tane orta hamurlu isim var. Bu yönden Oğuz'un yarış çıkarması çok kötü oldu. Yani Oğuz beni geçse bile en azından arkasında kalmayı deneyebilirdim ama arka taraftakilerin birazcık daha hırçın olmasını bekleyebiliriz bize karşı. Alperen de şu anda Ethem'i geçmeyi başardı ve agresif bir şekilde üzerimize doğru yaklaşıyor ki şunu sizlere söyleyebilirim arkadaşlar, biraz sonra göreceksiniz zaten. Özellikle orta hamurlar burada bu pistte gerçekten çok kuvvetli. Sert lastikler X-Stint'te çalışmıyor ki şu anda da işte görüyorsunuz gaza basmakta çok zorlanıyorum. Araç kayıyor sürekli. Özellikle ikinci sektörü daha da hissedilecek bu kısımlarda. Gördüğünüz üzere aracı rotasyon aldırmakta. Aslında rotasyon çok bir problem yok ama gaza basmakta diyeyim biraz problem var. Ortamlara karşı özellikle burada da yani yap, baktığım, araştırdığım stratejilerde e-sporcular vesaire genelde sertten ortamlara geçmeyi düşünmüşler ama tabii bizim liglerimizde bu biraz yemiyor. Bizim o tempoyu çıkarmamız için birazcık daha üzerinde durmamız gerekiyor. Birazcık da çalışmamız gerekiyor. Ben yine iki gün, ilk gün sıralama sırasında ikinci günde yarış temposu olarak olmak üzere çalıştım ama hiç hani med soft ya da hani ortamlara başlayıp sert lastiği geçme taktiğini denememiştim. Bu yüzden sert lastiklerle başladık ama orta hamurlar şu anda çok kuvvetli görüyorsunuz.
Ben çok iyi girdim lan.
Geçilmemek için de ben bunu fark etmedim hala yarış içerisinde ve şu anda biraz R S'imizi kullandık.
Ya niye bastın keresi ya?
Alperen de biraz çok geç girdi. Hani biraz riskli bir dalıştı kendisi için. Biz biraz kendimizi koruyarak lastik kilitledik orada. Şu anda da yan yanayız kendisiyle beraber. Kendisi dış tarafta orta hamurların dışı bize göre daha iyi. Gaza basmakta çok zorlanıyoruz maalesef ki, görüyorsunuz ki. Ve bizi geçmeyi başardı. Ben burada biraz serzenişte bulunuyorum.
Geçiyor ya işte R S bastırdı geçti ya yani.
Hani R S bastığını düşündüğüm için ki bastı, yalan yok ama gerçekten işte görüyorsunuz bir sonraki tura geldiğimizde temiz havada orta hamurlar bize karşı bir saniyenin üzerinde bir fark açmayı başardı ve D R S de maalesef ki aktif, aktif olduğu için de bizim hani kopmamak için R S'yi de abandım ikinci sektörde ama R S'yi benim abanmama rağmen maalesef ortamlarda koptuk.
Koptu. bir nokta üç. Benim de R S'm bitti. İnanılmaz ya, vallahi inanılmaz.
Burası sert lastikler biraz kötü. Moral bozmak yok, sıkıntı da yok arkadaşlar. Burada Alperen isterse bize üç saniye fark açsın. Biz ikinci stintte ortamlara geçeceğimiz için tabii kendisi büyük ihtimalle yumuşak lastikleri geçecek ama biz o farkı kapatabiliriz, belki koruyabiliriz, belki tekrar D R S'ye girebiliriz lastikleri bittiği zaman.
Bizimkiler çok hızlı ya.
Şu anda da maalesef R S'miz yok. Ethem bizim R S ışığımızın yanlarını görüyor ve kendisini iç tarafa doğru çok geç fırlattı maalesef ki.
beş kilometreden dive dedik.
Yani kendisi oradan dönmekte çok zorlandı biraz.
Ne kadar güzel.
Yani ben dönmeye başlasaydım büyük ihtimal ikimiz arasında bir temas yaşanacaktı ve şu anda tekrardan geçemeyeceğini anlayınca
Ya Kıvanç kankam ya.
Ya Marvels'tasın, gaza basıyorsun.
bize yerini geri bıraktı ve Alperen bu mücadeleden faydalanıp farkı arttırmaya devam ediyor Haas pilotu. Gerçekten Haas'lar burada ikisi de iki
Yarış.
Sertler niye bu kadar kötü ya?
Haas da stratejiyi çok doğru okumuş vaziyette ve maalesef bizim elimiz biraz zayıf ama problem yok.
Sertler niye bu kadar kötü ya?
Pist üzerindeki en hızlı isim olabilme şansımız var ikinci stintlerde ve burada hatasız bir şekilde ilerlememiz gerekiyor.
Bütün R S M'i yedi ya.
sekizinci turun sonlarına doğru gelirken şu anda takibi sürdürüyoruz ama iki buçuk saniye çıktı fark ki yani orta hamurlar bitmek bilmeyen, tükenmeyen bir hani tempo ile beraber devam ediyor. Burada lastiklerin bittiği bir aralık var biliyorsunuz. yüzde yirmi beşlik bir aralık derken sanal güvenlik aracı devrede, gerçek güvenlik aracına dönerse burada bir pit düşünebiliriz belki ama şu anda da piti geçmiş vaziyetteyiz ve sanal güvenlik aracının sonuna doğru gelinirken nokta dört nokta beş nokta iki bantlarına tutuyorduk. Biraz gaz erken bastık. Şu anda sanal güvenlik aracı çıkacağını söyledi bize Jeff. Gaz, gaz çekerek ilerliyoruz ve şu anda nokta dört saniye bandında sanal güvenlik, güvenlik aracı hala bitmedi ve maalesef ki binde altmış altı saniye görüyorsunuz ve binde altmış altı saniye ile drive through yiyoruz.
Ya hayır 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 ya ya.
D T mi yedin?
Enteresan olan ben, Ethem ve Ferhat abi üst
Ya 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 ya.
D T mi yedin lan?
Evet evet evet.
üste üçümüz beraber drive through yedik. O da çok enteresan
Helal.
E, üçümüz beraber yedik.
oldu.
iki üç de oldu belki de.
Ya bu drive through, bu sanal güvenlik aracı deltaları bizi sevmiyor.
İnanılmaz ya.
Ben de burada biraz belki Alperen hani hata yapar, geç başlar vesaire şeyiyle biraz yakın. Hani yakın ne kadar yakın? üç tane fark var aramızda diyebilirsiniz ama hani orada arka tarafa D R S vermemek için biraz erken girdim derken bu sefer de pite girerken arkadan bir temas ve beş saniye oldu mu size? Mis gibi arkadaşlar şu anda. Gördüğünüz gibi maalesef ki yani yarış şu anda an itibariyle yarışın içine edilmiş vaziyette. Benim suçum kesinlikle drive through yemem. Ama arkamdakilerle beraber yememiz enteresan. Acaba oyun bize bir sıkıntı mı çıkardı orada diye düşünmedim de değil ama yani Hollanda'da da oldu, Ankara Ligi'nde. Burada da maalesef. Hollanda'da biz direkt uyuduk. O ayrı mesele de. Burada dikkat etmemize, beklememize rağmen sanal güvenlik aracı bitiyor dedi.
Ben de sürmeyeceğim.
Bittikten hani bitiyor dedikten sonra
Halil, Halil sürmeyince ne oluyor ki? Bir şey değişmiyor anasını satayım. Ne oluyor sanki bana?
He.
on saniye bekledi belki oyun.
Hiç bok olmuyor anasını satayım.
Yani orada bitsin, ha bitti, ha bitecek, ha bitti, ha bitecek.
Bir şey kaybetmiyor.
Gazı biraz açtık, frene bastık, yetişemedik ve drive through cezasını yemiş olduk. Bakalım bir güvenlik aracı acaba çıkar mı? Çıkarsa bizim işimize yarar arkadaşlar. Umarım çıkar. Çıkarsa bu yarışı hala kazanabiliriz. Onu tekrardan söylüyorum sizlere ama şu anda hani bu şekilde devam ettiğim müddetçe bu yarışta ee, podyuma çıkmak çok bir hayli zor.
Uğraşmayacağım seninle Ferhat abi. Git ya git.
İlk beş belki hedefleyebiliriz ama pitlerde maalesef beş saniye ceza çekeceğiz. Yani o beş saniye yemesek, arkadan Ethem bize vurmasa, Ethem bize vurmasa arkadan birazcık daha rahat
Neredesin ya? Podyum şansına göre değerlendir ya.
Ben çok geri düşeceğim ki arkamdakiler hep net Ferhat abi falan.
olabilirdik. Yani gerçekten yani pite giriş çıkışlarda ben gerçekten özellikle dikkat ediyorum öndeki ve arkandakine.
Zaten Ferhat abi pit yapmadı.
Hani ama bu hiç olmadı yani. Yani D T'yi yedik ama hani bu cezayı yemesek belki ikinci stintte bir şansımız olabilirdi ki şu anda ilk stintte erken pitleyenler var.
Bu tur gireceksen gir, bir sonraki tur ben gireyim.
yedinci sıraya kadar çıkmış vaziyetteyiz.
Tamam öyle yapalım.
Ee, yani biz de pitleyeceğiz bir sonraki turda Onur'la beraber.
Altay da girdi.
Onur şu anda iyi bir şekilde yükseldi. Arkalardaydı ama ön taraftakiler, özellikle Alperen'i görüyorsunuz şu anda. Bayağı yalnız ilerliyor. Ee, biz geriye düştükten sonra arkasına Altay abi gelmişti. Altay abi de sert lastikleri geç, e, sert lastiklerin ortamları geçmiş.
Geldim ben de arkandan ya, aramız açık baktım da bir haritada.
Biz de aynı strateji izliyordu.
Açık
Bakalım
Vay kardeşim
açık gel.
kendisi Alperen'e karşı ne yapabilecek?
Dur ben de göz açacağım, geleceğim.
En azından onu da öğrenmiş olacağız. Eğer biz bu stratejiyi devam ettirseydik bizim yarış sonucumuz ne olabilir diye öğreneceğiz ve şu anda biz de e, pitimiz için içerideyiz ve
Allah Haas'lara helal olsun. Adamlar doğru strateji bulmuş. Medium soft anasını satayım. Çok büyükler.
Evet ya.
beş saniye cezamızı çekeceğiz.
Vallahi. Yani biz bunu fark etmedik. Bir de siz o kadar ciddi döndünüz ya.
E, dinleyebiliyorsanız sesleri, yani Haas Burada
Hadi ben sadece hard deneyip çıktım sabah.
Neyse çok çalışmamışık, üzülmüyorum bu yarışa.
strateji e, çözdüğünü konuşuyoruz şu anda.
Yapacak bir şey yok.
Gerçekten de tebrik ediyorum kendilerini.
Yani.
Gerçekten iyi bir strateji yani. Biz burada uyuduk biraz.
Sadece lastikleri bilmememiz çok uyuz oldu.
Ya lastik aşamasının düşük olduğunu biliyordum ama bu kadar fazla fark olacağını düşünmedim.
Nasıl bu kadar fark var bu lastiklerin arasında? Ne oluyor da biz bu kadar fark yiyoruz?
Hard'la orta hamur arasında özellikle yani.
Hiçbir şey anlamadım yani.
Hard lastikler hiç çalışmadı arkadaşlar maalesef. Hani yarış ne stint'in başına ne stint'in sonunda kesinlikle hiçbir faydası yoktu bize. Tamamen vakit, vakit kaybettik pist üzerinde ve bunu bilmeden de yarışa girince biraz sıkıntı yaşadık. Ondan sonra zaten bizim yaptığımız hata drive-thru cezası. Ee, sanal güvenlik arasındaki delta'ya uymadığımız için yediğimiz ceza tamamen bizi bağlar. Bana yazar daha doğrusu. Yani Halil'in olmadığı bir yarışta burada e, daha fazla puan farkını arttırmamız gerekiyordu ama yine elimizden geldiğince yükselmeye çalışacağız. Bir güvenlik aracı çıkarsa hala şansımız var arkadaşlar. Bir sıfır set yumuşak lastiğimiz var. O güvenlik aracı gelirse hala şansımız dönebilir. Belki yarışı bile kazanabiliriz. Ya Macaristan yakın bir pist. Hep birlikte izleyip göreceğiz. Şu anda da e, Cem abi Ramazan çapkını geçti. Ramazan da çekişte sorun yaşayınca biz de kendisini temiz bir şekilde geçmeyi başardık.
Ramazan'cım eyvallah.
Kendisi de lastikleri eski, bizi çok fazla zorlamadı. Kendisine de buradan teşekkür etmek istiyorum bir yandan. Şimdi önümüzde bir grup var görüyorsunuz.
Temiz mücadele.
Ee, McLaren, Ferrari, Haas şeklinde. Haas tahminimce Ferhat Sucuoğlu, o önü açık ve yumuşak lastikler var. Onu yakalamamız biraz zor olabilir ama bakalım. Ee, diğerleri birbirleriyle mücadele haline girerlerse belki en azından e, hani yarışın ikinci stintinde birazcık daha fazla sıra kazanabiliriz. Diğer türlü şu anda kazanabileceğimiz sıra sayısı maksimum dört olarak gözüme çarpıyor yanlış görmüyorsam eğer. Yani dört sıra kazanabiliriz gibi duruyor. Bakalım daha ne kadar maksimumumuzu alabileceğiz. Onur da bu arada yükselmeye devam ediyor. O da pitlerden sonra sert e, ortamları var ve erken pitleyenler var önünde. Onları geçerse podyum yapma şansı var. Onu da belirteyim.
Ömer'le üç saniye kaldı benim fark.
Eee...
Sen bas baba gaza, sendeyiz.
En azından Red Bull adına, Takımlar Şampiyonası adına iyi puanlar toplayacak kendisi.
Ben de hasarı azaltmaya çalışıyorum.
Bakalım podyumu elde edebilecek mi? Hep birlikte izleyip göreceğiz.
Tabii. Kanka ne çıkarırsak kar ya.
Biz burada şu an takibi sürdürüyoruz. Hani E R S'yi de çok kullanmaya gerek yok açıkçası.
Yapacak bir şey yok baba. Ne yapalım, bu yarış böyle oldu ya.
Hani zaten büyük ihtimal pistteki en hızlı isim olacağız biraz sonra, onu da söyleyeyim.
Bir seyre çıkarsa hala bir şeyler olur da.
En hızlı tur alırız almayız bilmiyorum ama genel anlamda şu anda ikinci sette yarıştaki en hızlı isim olacağız.
Bize gelir mi acaba?
Ve ön tarafta Can'la Ethem'in mücadelesi var. Evet, Ethem bize çarpmasa arkadaşlar nerede çıkabileceğimizi görüyorsunuz.
Ethem herhalde T yemişti.
O beş saniye yemesek büyük ihtimal o sol alttaki haritadan görüyorsanız beyaz Haas yani Ferhat Sucuoğlu'nun önünde
O da.
Abi Berkay soft hard yaptı.
arkasında takılabilirdik. Hani ona ayak uydurabilirdik bu lastiklerle ama yani beş saniye bizim
Vallahi aldı podyumu adam, helal olsun ya.
Onun lastikleri bitecek bu arada.
yarışımızı komple bitirdi şu anda.
Kaç saniye var aramızda?
O beş saniye yemesek öndeki çoğu ismi yakalayabilirdik diye bilirdim ama maalesef şu anda da e, o şansımız ölmüş vaziyette.
Kanka bayağı var ya. Aha. Berkay ceza yedi üç saniye de.
Ethem işte şu anda kendisi sert lastiklere geçmişti ve e, Cem abiyle mücadelesinden sonra bizi de çok zorlamadı o da.
üç saniye indiremem farkı.
En azından pist üzerinde e, kimin ne yaptığını bilenlerden ona da teşekkür etmek istiyorum. Olabilir, arkadan temas etti. Canı sağ olsun, zaten drive-thru cezası yemiştik, o yüzden çok da problem değil ama tabii bizim burada Halil'in olmadığı yarış hafta sonunda kaçırdığımız puanlar
Oğlum son sektör bir dönüyor. Çok teller beni ama.
Basın hani o da sövmek istedim.
yan, yanmamız gerekiyor.
Olay o değildi. Arkadan bana çarpanların yarattığı sinirle sövdüm.
Ee, ve hani yanmamız biraz e, sıkıntı olacak.
Onunla, onun yaptığı strateji doğru yani.
Hani Halil geldiği zaman da özellikle problem yaşanabilir belki.
D R S'yi basabilir. Doğru yaptı hatta orada basarak da.
Cem ve de Can abinin şu an mücadelesi var.
Kanka McLaren bu kadar güçlü
Olduğunu bilmiyorduk ki.
Ee, gördüğünüz üzere ikisi beraber. Bakalım bize bir ekmek çıkacak mı buradan. E R S'yi şekilde koruduk şu anda.
Ya bir o S C'ler yüzünden bitmedi kanka lastikler. O S C'ler çıkmasa
Bakalım duruma göre E R S'yi kullanıp burada bir geçiş yapmayı
Yine giderdi
o map'ler
deneyebiliriz. Şu
kanka, yine giderdi
patlardı
anda Cem abiyle Can çok yakınlar birbirlerine.
ya, yine giderdi.
Yan yana döndüler.
Yine gayet giderdi.
Dördüncü virajı da ve şu anda Can çok momentum kaybetti. Dış tarafa doğru atıyoruz kendimizi. İçeride McLaren pilotu var ama bize yer bırakmadan dönünce kendisi dışarıya taştı ve bize pist üzerinde vakit kaybettirmeye devam ediyor şu anda. Tabi lastikleri ne kadar yeni ne kadar eski bilmiyorum ama pist üzerinde bizden daha yavaş olduğu kesin ve üç saniye cezası var aslında burada.
Altay'la aynı tempo ya.
Hani ben de bu kadar mücadele etmese de olabilirdi. Mesela kendi yarışı açısından konuşuyorum. Diğer türlü ben geçerim geçmem o önemli değil ama e, yani burada kimin hızlı kimin yavaş olduğunu ayırt etmek bence önemli. En azından herkesin yarış temposu çünkü gerçekte de böyle hani Haas Red Bull karşı karşıya zaman Haas savunma yapmıyor. Hani savunma yapmıyor dedim, hani düzlükte en azından düz gidiyor. Hani bir şey yapmamazlık değil.
Dur Ömer'in E R S'sindeyim ben.
Burada evet çekişte vesaire görüyorsunuz.
Aman D R S'sindeyim.
Çok hızlıyız Can'a göre ve Can şu anda pist üzerine kullandığı çizgilerle beraber hem benim kendisini yavaşlatıyor.
Can hadi gaza bas Can hadi. Demin D S S'inden koptuysan benim yarışı siktin şu an.
D R S'den koptu burada şu anda kendisi ve e, yani düzlük hızı var mı acaba onu da merak ediyorum.
Ey Allah, ey Allah.
E R S kullanıyor şu anda kendisi ve E R S ışığı da yandı. D R S'si yok ama e, yani pist üzerinde vakit kaybettik.
Allah bana sabır versin bu yarış.
Aldım dayı.
Hem ben hem o. Yani şu anda arkamda kalsa D R S'si olacak.
Elimde. Sen kaçıncısın şu an?
Beni takip edecekti. Belki de Cem abi daha yakın olacaktık pist üzerindeki süre anlamında baktığımızda.
on birinciyim. Can da bende yarışıyor, çok güzel. Ne kadar güzel.
Orada o savunmayı yapmasa ilk sektörün sonunda ikimiz için daha hayırlı olabilirdi. Şu anda da yan taraftan çok iyi bir tutuşla, çok iyi bir çekişle beraber geldik ve yan yanayız hala kendisiyle beraber. Kendisi üzerimize dönmeye çalıştı. Gerçekten.
Ha, vazgeçeceğim bir yerden sonra.
Yani yolunu bitirdik.
Can tamam güzel kapıştık da vazgeçmezsen olmaz yani bu fight.
Yani yolunu bitirdik. Maalesef yani vazgeçme durumundan bahsediyorum şu anda, duyuyorsanız. Yani vazgeçmek gerekiyor bazen. Pist üzerinde tehlikeden kaçınmak gerekiyor.
Racing line bende.
O da kendi, kendim bir tavsiye vermiş olayım bu şekilde.
Bizde yedi nokta altı saniye dokuzuncu olan fark.
Özellikle bu kadar dar bir pistte. Yani savunma yapılabilir ama haddini aşmamak kaydıyla diyorum. Burada Cem abi dediğim gibi az önceki mevzulardan bahsederken işte Cem abi burada belki biraz yanlış bir yerde verdi kendisi için ama şu anda göreceksiniz bir hata yaptı galiba bana yol verdikten sonra. Bir saniye çıktı fark, kendisi için biraz hayırlı bir yer olmadı orası ama hani benim daha hızlı olduğunu bildiği için arkama geçip D R S'mi tutmak isteyecekti ama çok yanlış bir yerde yol verdi bence o da, onu da söyleyeyim. Hani belki düzlüğün sonunda vermiş olsaydı ikimiz için de daha hayırlı olabilirdi ama kendisi benden kopunca fark gördüğünüz gibi dört buçuk saniye bandına çıktı. otuz ikinci tura geldiğimizde Onur ön tarafa bayağı yaklaştı.
Dur D R S'ye girmem lazım.
Şu anda da öndeki görüyorsunuz mücadeleye yakın. Ee, ve sol alttan da bahsetmek istiyorum. Şu an Emirhan'la benim mücadelemi siz görüyorsunuz zaten. Ee, Alperen'le Altay Şentürk. Biz de aynı stratejiyi kullanan Altay Şentürk şu anda dip dibeler. Yani biz büyük ihtimalle o cezaları ve D T yemesek ee, o mücadelenin içinde olacaktık. Belki liderliği alacaktık. Belki lider bir şekilde ilerleyecektik ama şu anda dokuzunculuk için mücadele ediyoruz Emirhan'la beraber ki Emirhan da aynı şekilde yani pist üzerinde bizden daha yavaş, tamam anlayabiliyorum, savunma yapılabilir.
Emirhan bana savunma yapmasaydım var ya ikimiz için çok güzel olurdu ya yani.
Ama yani kendisi eninde sonunda geçecek. Hani burada olmasa bir sonraki tur geçirecek.
En işte biz şeyine girerdik ya.
O yüzden hani kendisinin için hayırlı olan durum burada hani ee, beni takip etmek olabilirdi.
Cezası vardı. Ah. Olmadı o iş olmadı.
Belki öndekiler mücadele edecek. Ben onlara yak- yaklaşacağım. O da beni takip ederek yaklaşacak.
Ha D R S'ye girdim.
Bak hala Araç ortalama girişimleri vesaire. Ben burada neden savunma yapılıyor demiyorum. Sadece iki taraf için de en iyisini söylemeye çalışıyorum. Hani burada pist üzerinde vakit kaybetmemek bence daha önemli.
Ya savunma yapıyorsun da kendini de yavaşlatıyorsun şu an Emirhan be.
Şu an mesela Cem abiye karşı vakit kaybediyor Emirhan.
Emirhan be yani arkadaşlar öğre- öğrenmeniz lazım bunları ya.
Onu da söyleyeyim yani. Hani burada kendisi pist üzerinde Cem abiye karşı vakit kaybediyor.
Arkamda gelsen belki daha iyi olacak senin için, sen bana savunma yapmaya çalışıyorsun.
Arkada Soflu, Kıvanç Deve var. Hani benimle uğraşmayıp onlara odaklanabilir. Ya da onlara yakalanmamak için benim D R S'imde
Ama sen kendini sustur istiyorsun.
Ama susturamıyorum.
kalmaya da çalışabilirdi.
Şeyim yok benim.
Tamam ben sustum.
Düzlüğü de çok hızlı görüyorsunuz. Yani düzlüğün sonuna geldiğinde
Emirhan bir tık rica
Kendimi kaybettim.
yetişemedik D R S ile beraber.
etsem.
Dış tarafta çok geç frenledik Emirhan'a karşı. Yan yana şu anda iç tarafta tutunamadı.
Dibindeyim.
Lastikleri çok eski. Ve onu da geride bırakmayı başardık. Ve ben bundan bahsederken işte pist üzerinde kaybettiğimiz zamanın bir örneği sol üstte Haydar Tokay, kendisinin altı saniye cezası var ve biz yaklaşık bir buçuk saniye kaybettik Emirhan'ın arkasında. O bir buçuk saniye kaybetmesek şu anda ekstra bir sıra daha kazanma şansımız olabilirdi. Belki altı saniye bandına kadar indirdik ama maalesef altı saniyenin altına düşüremediğimiz için şu anda dokuzuncu sırada
Ortaya kazandı da.
Yes be.
yarışı tamamlayacağız gibi gözüküyor.
Podyum yaptık oğlum.
Ve Onur, şu anda duyuyorsunuz sesleri, kendisi
Bravo baba, eline sağlık.
Yes yes işte bu be.
podyum yapmayı başardı. İkinci stint gerçekten hem onun adına hem benim adıma çok yüksek tempomuz vardı ama biz değerlendiremedik maalesef ki.
Kaç haftadır ya.
Ee, canımız sağ olsun, yapacak bir şey yok.
Oğlum çok kalındı.
Ufak tefek hatalar ya sezonun genelinde yetilecek ama maalesef yani bize de bir şanssızlık var biliyorsunuz, onu kırmamız gerekiyordu.
İkinci stint çok kalındı ya.
Pole aldık ama neye yarar diyelim, neye yarar
Çok kalındı ikinci stint.
Of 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 Emirhan of.
diyelim. Sadece ekstra bir puan aldık pole aldığımız için.
Yavaşlattın beni ya.
Ve burada yarışın sonuna geliyoruz arkadaşlar. Yarış sonucunu görüyorsunuz. Cezalardan sonra biz bir sıra daha yükseldik ve sekizinci sırada yarış tamamladık. Pole pozisyonu puanı olduğu için de bir artı bir daha aldık ve Halil'in bir puan önüne geçmeyi başardık o bir puanla beraber. Ve elli beşe elli dört puan durumu ve takımlar şampiyonasında şu anda ekranda görüyorsunuz zaten. Ee, bu ve bunun gibi videoların devamı için e, videoları beğenip yorum atmayı unutmayın. Yarışımız Cuma günü e, PADOK E-Spor Ligi'nin e, beşinci yarışı değil altıncı yarışı. Monza biliyorsunuz takvimin sonuna eklendi. Söylemiştim geçen video. O yüzden e, İngiltere Grand Prix'le beraber devam edeceğiz. Bakalım nasıl bir yarış olacak, hep birlikte izleyip göreceğiz. Dediğim gibi çarşamba yetişmem biraz zor. Onun dışında onda videosunu yine video olarak yükleyeceğim. Merak etmeyin. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Formula bir ile kalın. Bay bay.